Altıncı pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Şimdi bak şurası yetmiş beş dereceymiş. Şimdi bak şurası on beş, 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 şurası on beş. E, hiç boşluk kalmayacak. Şimdi bir P K L. Arkadaşlar P K L şu açıyı soruyor bana. Şimdi bak ben neyi biliyorum hocam? Şurasının yetmiş beş olduğunu. Aynı zamanda şurası, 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 şu, şunlar da aynı. Dostlar bak şimdi. Onlar aynı dedikten sonra soruda biraz yoğunlaşalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Biz geldik. Şimdi şurasıyla bak şurası. Şuraya iyi bak. Üçgenin şu dik kenarı. Burası da üçgenin dik kenarı. O zaman şurayı da birleştirdim. Bak şurayı da şöyle birleştirdim. Şurayla şuraya eşit mi? Peki şurası yetmiş beş mi? O zaman arkadaşlar şurayı alfa diyeyim. Şurası da alfa. O zaman iki alfa artı yetmiş beş neye eşit dostlar? yüz seksene. Buradan arkadaşlar iki alfa yüz beştir. Alfa dediğim şey de ne olur? elli iki buçuk mu olur? Bakalım o da hangi şık dostlar? elli iki buçuk E şıkkı dedik ve geçtik. Şekil birde verilen dört farklı renkteki ikizkenar üçgenleri şekil ikideki A B C ikizkenar üçgenin içine yerleştiren Bora, yani bak A B C bir ikizkenar üçgenmiş. Arada hiç boşluk kalmadığını, A L C ve B K F C noktalarının doğrusal olduğunu fark etmiş. Şimdi bak arkadaşlar şuraya geldim. A C ile B C eşitmiş. Şimdi A C ile B C eşit. Şimdi ben şunlara mesela x'e x diyeyim. Tamam mı? O zaman şurası x ise şurası x mi oldu? Peki arkadaşlar şunlara da y'ye y diyeyim. O zaman burası y ise burası y. Bak y dediğim şey iki tane x açının toplamına mı eşit? Yani iki x. O zaman buraya aslında iki x diyeyim. Buraya da iki x diyeyim. Sonra arkadaşlar geldim. Bak şuna da z'ye z diyeyim. Bak şurası z ise arkadaşlar o zaman geldim. Pardon şu z'yi yanlış yere koydum. Arkadaşlar şöyle şurası z ise şurası da z oldum. Tamam. Şimdi geldim. Son olarak şuna da arkadaşlar A'ya A diyelim. A'ya A dersem dostlar bu şekli nasıl yerleştirmiş buraya? O zaman bak şurası A ise şurası da A oldu mu? Arkadaşlar bak şimdi mesela şuradan baktığım zaman A artı Z artı iki x, A artı Z artı iki x yüz seksen derece oldu. Tamam. Şimdi geldim. Bak buradan bana diyor ki arkadaşlar şu kenarla şu kenar eşitmiş. Şimdi biz şurada normalde bak şu iki kenar eşitti. Sonra arkadaşlar bak şu kenarla da pardon şu kenarla da şu kenar eşitti. Arkadaşlar bu kenarla da bu kenar eşitmiş. Bak şimdi şu normalde bak şunu bir daha gösteriyorum. Şu kenarla şu kenar eşitti. Doğru mu? Bak hatta silip göstereceğim ya, açıları tekrar koyarız. Şu iki kenar eşit miydi? Tamam. Arkadaşlar bu kenarla da bu kenar eşitti. Ha hocam o zaman bak şöyle mi oldu? Şuradan geldiğimde ise burada ise bu kenarla bu kenar aynıydı. O zaman arkadaşlar bu kenar da onlarla aynı. Ha bak şimdi tekrardan açıları yerleştireyim. Şuraya x dedim, şuraya x dedim. Bu iki x oldu. Burası iki x oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak geldim.
Bak şimdi. Şu yirmi dereceyi de koyayım. A, C, B. Şurası yirmiymiş arkadaşlar. Bunun bir kenarı yirmi. O zaman arkadaşlar burası yirmiye yirmi kırk mı? Şurayı tekrardan silelim. Bak şurası yirmiymiş. Şurası da yirmiymiş. Şurası kırk derece. O zaman şurası kırk derece. seksen, şurası yüz. yüz yirmi, şuraya altmış. Orası altmış ise şurası altmış arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. O zaman bak şurası kaç oldu? yüz. Şurası seksen oldu. Sonra geldim arkadaşlar bak şurası seksen ise burası seksen oldu. Bak bununla da bu eşitti ya. O zaman burası seksen ise burası seksen oldu. Şimdi gel bir bakalım neyi soruyormuş arkadaşlar. B A K. B A K. Arkadaşlar bak seksen seksen şurası yirmi mi? O zaman B A K dediğim şey zaten yirmi gelmiş oldu mu? Değil mi? O da ne? Hangi şık arkadaşlar? D şıkkı dedim ve geçtim. A B C K dörtgeni şekildeki labirentin üç köşesindeki fareler K köşesinde konan peynirin kokusunu almışlar ve ok yönlerinde doğrusal olarak harekete geçmişler. B ve C köşelerindeki farelerin kullandıkları yollar bulundukları köşelerin bulundukları köşelerdeki açıları ortalamıştır. Bak B ve C, he, o zaman bunlar şu açıları ortaladıysa arkadaşlar şurası bir açıortay ve burası da bir açıortay. Tamam. Şimdi gel. Buradan sonra arkadaşlar bak şöyle mi diyordum? Şu açım alfa ise bu açım o zaman alfa bölü iki miydi? K A C. K A C şurası mı arkadaşlar? Bak şurası altmış beş dereceymiş. Tamam. Ee, açıları ortalamışlar. Bana diyor ki B K C. B K C. Alfa bölü iki nedir diyor aslında. Şu şekilde itibariyle alfa bölü ikinin ne olduğunu soruyor. Bak şimdi arkadaşlar açıortayda bak şu dışarıdan çizmişim. Bu bir açıortaymış. İçeriden çizmişim. Bu bir açıortaymış. O zaman arkadaşlar bak ben şurayı uzatırsam, uzatırsam şurası da mı açıortay olmak zorunda? Demek ki burası da altmış beş, altmış beş, altmış beş, yüz otuz, burası da elli. Arkadaşlar burası elli ise buraya da ne kadar? Alfa bölü iki yirmi beş. Yani şu açıortay özelliğini bilmeniz çok hayat kurtarır. Şekildeki bir rüzgar gülü modelinin bir kanadı olan K L M ikizkenar üçgeninin tabanı yere paralel durumdayken rüzgarın etkisi de pozitif yönde alfa derece. Bak alfa derece dönmüş ya arkadaşlar. Şurası alfa o zaman, tamam mı? Şimdi geldiğim bak döndüğü zaman arkadaşlar şurası ile şurası aynı kenar eşit mi? Normalde de K L ile de L M eşitmiş ya bak o zaman şurası da şurası da normal şartlarda şuna eşitmiş. Tamam. Şimdi L M üssü L üssü bak L M üssü L üssü şurası da kırk dereceymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi geldiğim. Arkadaşlar bakın şimdi şurayı biraz büyütelim. Bak şimdi şu açı x derece ise şu açı da x derece mi arkadaşlar? Neden? Bak şöyle bir göstereyim sana. Burada arkadaşlar bir ikizkenar üçgen var. O zaman bak burası x artı kırk oldu. Burasının da x artı kırk olması için buranın x olması lazım. Bu da ikizkenar üçgende. Burası da dolayısıyla x artı kırk olmalı. Şimdi geldim. Bana alfayı soruyordu. Arkadaşlar bak burası x artı kırk ise şurası da mı x artı kırk? Bak şurası da x artı kırk. O zaman arkadaşlar x artı kırk, x artı kırk, iki x artı seksen. Bak şurası ne oldu arkadaşlar o zaman? yüz eksi iki x. Arkadaşlar şurası ne oldu? Hocam burası da yüz eksi iki x oldu. Toplamlarının yüz seksen olması lazım. Peki arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunları toplarsam Şurayı toplarsam iki yüz eksi dört x değil mi? iki yüz eksi dört x artı alfa artı iki x artı iki x eşittir d yüz seksen. Arkadaşlar burası ne oldu? Bunu bu tarafa atarsam yirmi eşittir iki x eksi alfa. Tamam. yirmi eşittir iki x eksi alfayı buldum. Şimdi arkadaşlar alfaya bir şekilde geçmem lazım. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın şimdi soruya bir geri döndüm. Kanal olan K L M ikizkenar tabanı yere paralel durumdayken bak burası tabanı yere paralel. K M üssü de paralel olmuş. Ha, bak hocam şu paralelliği bir kullanayım. Bak o zaman bu paralellikte arkadaşlar bak şimdi şurayı izle. Bak şurasıyla şurası paralelse şurada bir Z mi var arkadaşlar? Bak burası kırk ise burası da mı kırk? Yani benim x'im kırk geldi. Arkadaşlar x'im kırk geldiyse şuraya geldim. yirmi eşittir burası ne oldu? seksen eksi x. X de ne oldu arkadaşlar? altmış. Arkadaşlar x altmış ise e, x diyorum arkadaşlar ya. E, alfam altmış geldi. Değil mi? Bir yerde bir işlem hatası yaptık arkadaşlar. Şunu bir silelim. Çok karıştı şekil. Gelin bir tekrar bakalım. Şimdi arkadaşlar bak. Bana ne diyordu? Bana verilen şurada bir kırk derece vardı. Ona bir tekrar bakalım. L, M üssü, L üssü. Arkadaşlar L, M şurası kırk derece. Tamam. Biz de dedik ki o zaman şurası x olsun. Tamam. Arkadaşlar bak sonra şurası ikizkenar olduğu için burası da x olacak. Değil mi? Şu üçgen ikizkenar. O zaman şurası da kırk olacak. Sonra dedik ki şu z'den ötürü, z'den ötürü şurası da kırk oldu. Dolayısıyla burası da kırk oldu. Arkadaşlar burası seksen. Burası da seksen, yüz altmış. Şuraya yirmi kaldı. O zaman arkadaşlar bak burası da yirmi oldu. Değil mi? Şimdi şuraya baktım kırk kırk daha seksen. Tamamı yüz olmalı. Şurası kırk oldu. altmış. Peki o zaman neyi soruyor? Alfa kaç derecedir diyor. Arkadaşlar artık yorgunluk belirtilerimiz arttı. Dönme açısı şurası değil mi? Ben nereye buldum altmış diye? Burayı. O zaman dönme açısı şunun tamamı olduğu için cevabım ne oldu? seksen oldu dedim ve geçtim. Şimdi Hidra Hıdrellez etkinlikleri kapsamında yapılan uçurtma yarışmasına katılan Güven, şekil birdeki ikizkenar üçgen biçimindeki muşambalardan eş dört tanesini şekil ikideki gibi arada hiç boşluk kalmayacak ve birer kenarları çakışacak şekilde yapıştırıp uçurtma tasarlamış. Şimdi buraya geldim. Şimdi başka da bir bilgim yok arkadaşlar. Bak şimdi. Arkadaşlar şurası x ise şurası x, şurası da y. O zaman bak şurasıyla şurası aynı. Doğru mu? Sonra bu onlarla aynı, bu onlarla aynı, bu onlarla aynı. O zaman arkadaşlar şurası x, şurası x, şurası y. Arkadaşlar burada burası x, burası x, burası y. Bak arkadaşlar burada burası x, burası x, burası y. O zaman arkadaşlar geldim. Burada da arkadaşlar şurası x, şurası x, şurası y. Arkadaşlar ben neyi biliyorum? iki x artı y'nin yüz seksen olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar bak şuraya geldim.
Burada ise iki y artı iki x artı alfa üç yüz altmış derece mi? Şimdi tamam. O zaman arkadaşlar bak soruda bir bilgi daha vardı. Şu L N P açısını elli göstermişti bana. Yani iki x dediğim şey elli ise x dediğim şey yirmi beş. Arkadaşlar x yirmi beş ise iki x elli de y ne oldu? yüz otuz. O zaman gel bir yerleştirelim. iki yüz altmış artı elli artı alfa eşittir üç yüz altmış oldu. Buradan üç yüz on arkadaşlar o zaman şeyde ne geldi? Alfa da bu denklemden elli mi geldi? Dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar. Odanın tavanında K noktasında iplerle bağlanan beşin ok yönünde yetmiş derece döndürüldüğü andaki, bak yetmiş derece döndürülmüş arkadaşlar. Ee, iplerle bağlanan beşin şimdi K L ile L M eşit. Bak K L ile K L ile K M eşit. Arkadaşlar şurası yetmiş, şurası kırk. O zaman ben bunu şuradan yetmiş döndürüyorum. Bak dönme açısı burası. Dolayısıyla burası otuz. Arkadaşlar bunlar da eşit. O zaman dostlar bak bunlar da birbirine eşitse, bunlar da birbirine eşitse. Şimdi geldim bak. Şimdi şu şekiller aynı ya, o zaman burası da kırk. Bak o zaman şu geldim. Şuradan baktığım zaman, şuradan baktığım zaman şurasıyla şurası eşit ya, şu turuncu olarak çizdiğim üçgende burası da mı alfa? Peki burası ne oldu arkadaşlar? yüz on. O zaman yüz on artı iki alfa yüz seksen mi? Arkadaşlar o zaman iki alfa yetmiş, alfam da ne oldu? otuz beş oldu dedim ve geçtim. Çağlar Usta kalfası, kalfasından bir, bir tabaka suntadan taban açısı seksen derece olan ikizkenar üçgen biçimde bir parça kesmesini istemiş. Ancak kalfa yanlış anlayıp tepe açısı seksen olan bir parça kesmiş. Buna göre kalfanın kestiği parçanın taban açısı kesmesi gereken parçanın taban açısından. Bak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane ikizkenar üçgen kesecek. Taban açısı seksen, seksen, şurası da yirmi mi olacak? Bu arkadaş ne yaptı? Tepe açısını seksen yaptı. O zaman seksen, yirmi, seksen, elli, elli mi oldu arkadaşlar? Arkadaşlar o zaman kaç derece az oldu? Birisi seksen oldu, birisi elli oldu. otuz derece daha az oldu dedim ve geçtim. Elbisesini asmak için gardırobundan A B C dik üçgeni şeklindeki askısını alan Zeynep askıyı yere düşürmüş. Tamam. Askı B C üzerindeki bir L noktasından kırılmış. L C parçası yerinde kalmış. B L parçası ise şekil ikideki gibi A C kenarının orta noktasıyla çakışacak biçimde dengede durmuş. Şimdi arkadaşlar bak. A C kenarının orta, bak B L ile bak şimdi normalde o zaman şu şöyle olacaktı. Yani şurası ile şurası aslında aynı arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi B A C, B A C şurası da yetmiş dereceymiş. Tamam. Şimdi dik üçgenin biçimde tamam. Arkadaşlar o zaman geldim. Bana diyor ki K L C açısını bul diyor. Bak K L C açısı. Arkadaşlar K L C açısı şurası mı?
Bak o zaman ben şuraya A dersem şurası da A mı? Tamam. O zaman arkadaşlar geldim. Bak soruda bir nokta var. A C noktasının orta noktasıyla birleşmiş. Yani şurasıyla şurası eşitmiş arkadaşlar. Ha hocam o zaman bu da onlarla eşittir ve bunun ismi muhteşem üçlüydü değil mi? Bak muhteşem üçlüydü. O zaman bak şurası da yetmiş mi oldu? Şurası da yirmi mi oldu değil mi? Bak şu üçgenden ötürü şurası yetmiş ise şurası yetmiş. O zaman şurası doksandı, yirmi kaldı. A dediğim şeyde ne oldu arkadaşlar? yüz seksenden yirmi çıkardım. yüz altmış, seksene seksen mi oldu? seksene seksen. Bak bana nereyi soruyordu? K L C açısını soruyordu. O zaman bak şöyle bir silip sıfırdan göstereyim arkadaşlar şunu. Şimdi bak tekrar göstereyim arkadaşlar. Şunu biraz iyice büyüteyim. Direkt şekil üstünde çalışalım. Bak şimdi ben dedim ki şurayı normalde şöyle çizsem. Şurası tam orta noktaymış ya. Şu ikisi eşitmiş K. Arkadaşlar sonra şu ikisi de birbirine eşit. Bak dik üçgende kenar ortaysa bu. Şu muhteşem üçgen onlara eşit. Buna da bu eşit arkadaşlar. O zaman şu üçlü eşit. Arkadaşlar sonra bak şurayı bana soruda yetmiş diye vermişti ya. Şu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Burası yetmiş. Burası yirmi. O zaman arkadaşlar buraya yirmi bulduysam şuralar ne oldu arkadaşlar? seksene seksen mi oldu? Bak şimdi büyük üçgende şurası doksan, şurası yetmiş, yüz altmış, şurası yirmi mi? Arkadaşlar o zaman geldim. Şimdi şurası yetmiş, yetmiş, yüz kırk, şuraya da kırk mı kaldı? O zaman şurası da ne oldu arkadaşlar? altmış mı oldu? Yani cevabım D şıkkı dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. Yılmaz üç eşit kibrit çöpünü birer uçları K noktasına çakışacak şekilde birleştirmiş. Şimdi bu şurası yirmi sekiz. Bak olay ne? Kibrit çöplerinin boyları aynı. Şimdi arkadaşlar kibrit çöplerinin boyları aynıysa şununla şu, bununla da arkadaşlar şu. Bunların boyları aynı. Arkadaşlar bak şimdi ben şuraya x açısı dersem. Bak burası x artı yirmi sekiz oldu. O zaman arkadaşlar şu bak şurada şu ikizkenar üçgenden ötürü, şu gösterdiğim ikizkenar üçgenden ötürü. Şurası da x artı yirmi sekiz mi? Sonra arkadaşlar bak geldim. Şuraya baktım. Bak şimdi şuraya baktım ve şuraya baktım. Şu gösterdiğim üçgene bak şimdi. Arkadaşlar bak o zaman bu da ikizkenar üçgen ya, bak şurasıyla şurası aynı kibrit çöpü. O zaman burası x ise burası da x mi? Tamam. Şimdi bak şunu bir sileyim. Şurayı x dedim. Şurayı x dedim arkadaşlar. Şu eşitti, şu eşitti çünkü. Şu da onlara eşitti. Sonra şu üçgene bakmıştım sadece. Sadece şu üçgene baktığımda bu da ikizkenar üçgen olduğundan burasına x artı yirmi sekiz demiştim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak şimdi. Şuradan baktığın zaman şu üçgenle şu, şu kenarlar eşit ya, şu üçgene bak. Şu K M N üçgeni. E bu K M N üçgeni de aslında ikizkenar bir üçgen. O zaman arkadaşlar bu ikizkenarsa bu üçgen. Bak şimdi şuradan şöyle şöyle yapacağım.
Yeşille göstereceğim. Bak şimdi şu iki tane iç açının toplamı şu dış açıya eşit olacak arkadaşlar şu üçgende baktığınız zaman. O zaman arkadaşlar şurası x artı elli altı mı olacak? Bak şimdi şu üçgende baktığınız zaman alfa ile x'in toplamı yine dış açıya eşit. Bak o zaman alfa artı x eşittir x artı elli altı mı? Dolayısıyla alfada ne geldi arkadaşlar o zaman? X'ler gider, elli altı mı gelir? O da C şıkkı olur derim ve geçelim. A B C üçgeni A köşesi etrafında doksan derece döndürüldü. Bak A B C üçgeni A köşesi etrafında aldım ben bunu şuradan buradan buraya doksan derece götürdüm. Bak buraya kadar doksan derece döndürmüşüm. Arkadaşlar o zaman şimdi şurası x olsun. Şurası doksan eksi x mi olur? Şimdi şu üçgen aynı üçgen ya bak şu alfa şuraya geldi. X şuraya geldi. Şu C açısı da şuraya geldi. Tamam. Şimdi alfanın ne olduğu soruluyor bana. Arkadaşlar bak şimdi şurasıyla şurası aynı mı? Aynı. Bak o zaman şurası doksan mı oldu arkadaşlar dolaylı olarak x artı doksan eksi x'ten? Bak o zaman burası alfa artı yirmi ise şurası ise arkadaşlar yetmiş eksi alfa mı oldu? O zaman arkadaşlar bak şu açıda aslında yetmiş derece oldu. İşime yarar mı acaba o açı diye bakarken bak şimdi şurasıyla da şurası en nihayetinde aynı. Şununla da arkadaşlar şu en nihayetinde aynı. Şimdi alfaya geldim. Bak alfayı nasıl bulacağım şimdi? Arkadaşlar bak yine şekil çok karıştı. Ben şu şekli sileyim. Büyüterek çözeyim. Şimdi anlatamayacaktım çünkü orada ya. Karışınca şey olmuyor. Arkadaşlar bak şimdi ben şurası, şurası x derece ise şurası x derece, şurası toplamda doksan derece dönmüş ya. Şurası da doksan eksi x. O zaman bak aslında burası bir dik açı geldi dedim. Sonra bak şu kenarla, bak şu kenarla arkadaşlar, şu kenar birbirinin aynısı. O zaman arkadaşlar burası alfa artı yirmi ise burası da alfa artı yirmi. O zaman bu iki tane alfa artı yirminin toplamı iki alfa artı kırk eşittir doksan değil mi? Bak buradan iki alfa eşittir elli mi? Alfa eşittir yirmi beş mi? Hani göstermek için az önce şöyle yaptık. Şu açı şuraya gelmişti, şurası da alfaydı. Şunlar da zaten aynı açılardı ama ihtiyacımız kalmış mı aslında kalmamış. O zaman cevabım ne oldu? D şıkkı oldu dedim ve geçtim. A B C dik üçgensel bölgesi şeklindeki kağıt B C'nin orta noktası olan D noktası. Bak şimdi arkadaşlar hemen şu şekli geldim bir geri açtım. Şimdi yüz on dört derecelik bir açı vermiş. Onu bir alalım öyle açalım. Şimdi şu B E C üssü şurası yüz on dört derece. Şimdi A B C. A B C soruluyor bana. Şimdi şurayı şöyle büyütelim. Gelin çözmeye başlayalım. Arkadaşlar hemen şu şekli geri açıyordum değil mi? Şimdi ben bu şekli geri açtığımda bak şimdi. Şurası başlangıçta M açısıysa o açı aslında bak şurası.
Ve şununla şu aynı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bak geldim. Şurası, şurası doksan derece. Aslında burada kaça kaç bölünüyor arkadaşlar? kırk beşe kırk beş bölünüyor. Çünkü bunlar aynı geliyor. Şu açıyla da şu açı yine aynı olarak kalsın elimde. Arkadaşlar bak ben şekli açtığım zaman aslında şöyle bir şey oldu. Ve bu da muhteşem üçlü oldu değil mi? Bak şimdi şöyle bir şey oldu ve bu da muhteşem üçlü oldu. Demek ki, demek ki arkadaşlar o zaman, o zaman şöyle yapalım bak şunları bir silelim. Bak şimdi onlara ben şurayı, şurası e, Y olsun. Şunun tamamı Y olsun arkadaşlar. Bak şimdi o zaman şimdi arkadaşlar geldim. Şu aslında şöyle yapayım hatta Y'yi de hiç karıştırmayayım. Y'yi de hiç karıştırmayayım. Bak şurası M ise şu muhteşem üçlü diye açtığım zaman şurası da M. Ha hocacığım o zaman burası M ise bak burası M ise şunun da tamamı M aslında. O zaman bak şu parçam şu parçam şurası doksan ya arkadaşlar. Tamamı iki M oldu. Şu parçaya ne kaldı? iki M eksi doksan kaldı. Arkadaşlar bak o iki M eksi doksanla M var ya. Şimdi o ikisinin toplamı bununla bunun toplamı şu yüz on dörde mi eşit? Bak bir kez daha anlatacağım arkadaşlar. Bir kez daha anlatacağım. Bilmiyorum bana karışıyor gibi geliyor arkadaşlar da bak. Şunu şuradan çektim. Arkadaşlar bak bunu buradan çektikten sonra dedim ki şu açı bak ben şimdi şu eski haline getirdim. Şu yeşil üçgene bak. Bak yeşil üçgene bak eski haline getirdim. Şurası eşitti. O zaman bu muhteşem üçlü ve şurası da doksandı. Dedim ki arkadaşlar o zaman şu açı M ise şu açı M. Arkadaşlar bu açı bak bu açı nereye gitti aslında buraya geldi. Burası M. O zaman arkadaşlar bak şimdi ben bunu şöyle taşıyınca şurası ikizkenar üçgen oldu. Şurası M'ydi ya. Bak şurası aslında ne oldu arkadaşlar? doksan eksi M. Peki şurası M ise bunun tamamı M mi? O zaman ben orayı nasıl bulurum? M eksi doksan eksi M dersem iki M eksi doksan mı olur? Bak iki M eksi doksan. Şurası da şu açım da arkadaşlar bak şu açım işte iki M eksi doksan oldu. O zaman ben bu iki M eksi doksanla M'yi toplarsam şurayı yüz on dördü bulur muyum? Bak M artı iki M eksi doksan eşittir yüz on dört. Yani benim üç M dediğim şey yüz on dört doksan daha e, dört on sıfır iki yüz dört mü arkadaşlar? Değil mi? iki yüz dört. O zaman M'yi bulmak için ne yapayım? E, böleyim arkadaşlar. üç kere altı on sekiz altmış sekiz. Arkadaşlar M altmış sekiz ise bak şimdi şu şekli biraz tekrar şuraya aldım. Bana şuraya altmış sekiz bulduysam buraya ne kaldı arkadaşlar? yirmi iki mi kaldı? Bana da tam zaten o açı mı soruluyor? Tam o açı soruluyor. Yine bence arkadaşlar bu test efsane olmuş ya. Arkadaşlar çıkmışları ne yapıyoruz? Çözmüyoruz. Açı kenar bağıntılarında görüşürüz dostlarım. Hoşça kalın.